Baksanıza, bütün köylüler bu evin önüne toplanmış. Acaba evin içinde ne var?
Ben de çok merak ediyorum. Gidip de bakalım.
E hadi o zaman gidip bir soralım köylülere. Merhaba köylüler. Ne yapıyorsunuz burada? Ne var evin içinde?
Merhabalar, hoş geldiniz. Evin içinde gizli bir yer var. İçinde ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz.
İçinde ne olduğunu anlamaya mı çalışıyorsunuz? Gel bir bakalım kız bebek Sonic. Aa, bu da ne böyle? Uzun bir merdiven ve içinde gerçekten ne olduğu belli değil.
Vay canına. Bu merdivenin sonunda ne var acaba? Bir baksak mı?
Hayır hayır, bence bakmayalım. Hadi gel gidelim.
Niye ya? Ben çok merak etmiştim. Ay, demin birisi girdi aşağı, bir daha da çıkamadı. Dikkatli olun derim.
Bak birisi girmiş ve çıkamamış. Hadi gel geri dönelim yol yakınken.
Hayır, ben dönmem. Bakacağım, merak ettim.
Dur gitme. Bak simsiyah zaten ne olduğu belli bile değil. Hadi çık oradan.
Bir bakayım ya, bak burada bir şeyler gözüküyor gibi. Anam ne var be burada? Oo, anam! Aa, Beyza! Aa! Beyza düşüyorum. Tut beni Beyza düşüyorum Beyza.
Ya kız bebek Sonic, ben sana ne dedim? Bakmayalım dedim, dön dedim. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Ay beni burada bile. Ay lütfen gel buraya. Çok korkunç.
Korkunç mu? Ne var orada?
Gel de gel. Burada çok garip bir yer var.
Garip bir yer mi? İyi o zaman geliyorum. Of ya, yine senin aklına uyduk. Hop geldim. Ne var burada? İksir deneyi için eşya toplamı. Sizce bu iksiri ne için yapacağız? Ben bayağı bir merak ettim. Hadi yapalım o zaman kız bebek Sonic. Bakalım burada bir tane kitap varmış. Bir tane de kazma çıktı. Hemen kitabı okuyalım. Eşya listesi: Nether wart, ışık tozu, barut, örümcek gözü ve kızıltaş. Hmm, bunları toplamamız gerekiyor. Aa, hepsi burada bak, anladım şimdi. Gel hadi şuradan hemen alalım bakalım, toplayalım kızıltaşları. Bunlar kızıltaş oluyor galiba.
Evet evet kızıltaş. Ha bak bunlar da şey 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 kum taşı.
<laughs> Kum taşı mı? Öyle bir şey yok ki. Kızıltaş, barut, nether wart, ışık tozu ve örümcek gözü var.
He işte ondan ondan. Ha bak bunlar da nerede var?
<laughs> Birazcık salladın gibi geldi bana ama sanki ama. Bakalım başka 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 ne topladık? Bunların hepsi ne diyor bakalım, burada ne varmış? Eşyaları buraya koy diyor. Tamam, hepsini şöyle şuraya koyalım. Bunlar örümcek gözü galiba. Evet, hepsini topladık mı ki ya? Creeper diyor. Ne oldu? Ha, Creeper var burada da. Şimdi buradaki Creeper'ı öldürüp içinden barutu alacağız. Hoppa! Koş kız bebek geri çekil bakalım.
Allah geliyor aşağıda.
<laughs> <laughs> Nasıl vurup da kaçıyor? Aa, patlıyor senin yüzünden.
Allah al bakalım. <laughs> Balutumuz da çıktı.
Helal be, valla iyi yaptın, iyi öldürdün. Bakalım şöyle barutumuzu da koyuyoruz. Şimdi burada da örümcek var galiba. Evet, örümcek gözünü de alalım şuradan. Hop, açtım bakalım. Oh, örümceğe bak, yukarı çıkmış. Al sana bakalım örümcek. Yaşasın. Örümcek gözünü de aldık. Koş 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 koş. Şimdi buraya koyuyoruz hepsini. Belki örümceğin ağı da lazım olur. Evet, şimdi buradan devam edebiliriz. Hadi gel kız bebek Sonic. Heh, bak tuş gelmiş, geç bakalım. Ay. <laughs> Geçemedin de, gel geçelim, gel gel. <laughs> Yine kaldı.
Ya beni de. Allah. Beni de alaymışsın.
<laughs> Gelemiyorsun ki, gelsene ilerle.
Bir dakika kapıyı bir daha açayım. Oğlum sen var ya benim sinirimi bozdun. Gel bakayım buraya, yiyeceğim seni.
Tuşa bas, tuşa, tuşa bassan açılacak kapı. <laughs> Dur dur ben sana kırayım. Heh, sonunda geldin ya. Aa profesör. Merhaba profesör. Profesöre yardım et. Merhabalar.
Merhaba, merhaba çocuklar. Burada ben, benim işler ters gidiyor, yoluna gitmiyor da. Bana yardım eder misiniz?
Ne yardımı ki? Ne yardım edeceğiz? Ne varmış burada? Deney yapıyor galiba profesör burada. Bak kız bebek Sonic.
Evet evet ben yardım ediyorum hemencik. Bütün sistemi bozuyorum. He, tamamdır.
Dur! Elleme bir şeyleri, bozacaksın bak.
Ne yaptın sanıyorsun sen? Çabuk geç içeriye. Seni kullanacağım denek olarak.
Denek mi? Eyvah! İnşallah kötü şeyler olmaz sana.
Yok yok ben korkmuyorum. Bence ben şimdi var ya büyüleneceğim. Çok güzel şeyler olacak.
Eyvah! Ben bakmayacağım. Seslere bakın. Bir şeyler oluyor gerçekten de. Ne oluyor orada? Neyse bakmayalım. İyi misin kız bebek Sonic?
Anam ne oluyor? Anam çıkarın lan beni buradan.
Aa, kocaman olmuş. Dur dur kırma. Kız bebek Sonic bütün sistemi bozdun. Ne yapıyorsun?
Ah, ah, denem niye bozuldu? Sen karıştırdın, kurcaladın diye hep.
Eyvah! Ne yaptın ya? Her tarafı kırdın. Niye böyle şeyler yaptın?
Çünkü sığamıyorum. Eski halime çevirin beni. Bu halimde kocaman oldu. Çevirin beni.
<laughs> Sana da hiç büyük olmak yakışmıyormuş ya. Profesör nasıl düzelteceğim arkadaşımı?
Onun yüzünden oldu. Bütün sistemi bozdu çünkü.
Hmm, ben mi düzeltmeye çalışayım? Kız bebek Sonic yan tarafa bir geçebilir misin? Bir deneyeyim bakayım. Belki olur.
Beycamla lütfen düzelt beni ne olursun.
Tamam geç geç, hadi düzelteceğim. Şuranın içine gir bakalım. Şimdi şu bilgisayarı bir kurcalayalım. Evet, bütün tuşlara bastım. Bence kesinlikle düzelmişsindir diye düşünüyorum artık. Şöyle şunu üst seviyeye getirelim. Tamam. Oldu mu kız bebek Sonic? İşte küçülmüşsün. Bu ne ya? Aa, ne oldu sana?
Ne yaptın? Beyci abla bu halimle ne yaptın bana? Göbeğimi göremiyorum.
E, olmuş olmuş. İyisin işte ya.
Hadi gel devam edelim.
<laughs> Şuna bakın. Ben çok komik olmuş. Bak senin yüzünden oldu zaten.
Aa, kafası da dönmüş. Kız bebek Sonic geç ya. Bir daha düzeltmeye çalışayım. Baya bir çirkin olmuşsun. Dur bakayım. Tekrardan şöyle deneyelim. Bence bu sefer olacak. Şimdi ilk bir, iki, üç, dört, beş diye sıra sıra gideceğiz. Şunları şöyle birazcık yukarı seviyeye çıkartalım şöyle. Şunları yukarıya çıkartıp bunları aşağı indirelim. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Olacak inanıyorum ya. Evet şöyle şunu. Ne <gasps> oldu ne oldu? Ne oldu ya ne oldu?
Ya ben abla diyeceğim sana ne yapıyorsun?
Tamam geç geç vallahi düzelteceğim. Geç sen içeriye, düzeleceksin şimdi. Dur bekle. Hemencik şöyle şunları tekrardan açıyoruz. Tamam. Oldu mu acaba ya? Oldu mu? Aa tamam olmuş bak kafam dönmüş.
Devam evet, önümü görüyorum. Göbeğimi de görüyorum. Hadi devam edelim.
<laughs> Hadi devam edelim. Pek düzelmedi ama olsun, çaktırmayın. <gasps> Bu ne? Eyvah! Kaçan yaratıkları öldür diyor. Burada bir sürü yaratık var. Gel kız bebek Sonic, şunları öldürelim bakalım. Gelin bakalım buraya yaratıklar. Eyvah bu ne be böyle? Aa şuna bakın ne kadar garip bir yaratık. Aa hepsi geliyor benim üstüme. Gelin bakalım gelin bakalım. Ay kız bebek Sonic yardım etsene be.
Öyle size gelin bakalım Berca ablama saydırmayın. Ay bakalım sana da yaya çık. Ay sana da ay sana da. İyi işte oldu.
Helal be çok iyiydin. Gel gel şöyle şunu da öldürelim. Al bakalım sana da. Aa geliyor kız bebek Sonic. Aa geliyor geliyor geliyor.
Ya desene hayalet var burada, görmüyorsun mu?
Aa gerçek bir hayalet. Baksanıza şuna, gerçekten beyaz bir hayalet. İlk defa görüyorum. Vay be. Geç şuraya, içeriye geç kız bebek Sonic.
Ee, ne olacak ki içeride?
Seni kilitleyeceğim.
Ay yapma. Ey abla yapma. Vallahi korkayım he.
<laughs> Şakaydı şaka. Profesör kaldı. Profesör gelmiyor musun sen bizimle?
<laughs> Çok komik oldu bu. <laughs>
Profesör gel gel hadi gel. <laughs> Kız bebek Sonic'e gülüyor. Kaçan yaratıkları da öldürdük. Şimdi ilerleyelim bakalım. Buradan devam edelim. Profesörün itemini test et diyor. Profesörün itemi neymiş ki? Gel bir bakalım itemine. Vay bu da ne böyle? Baksanıza burada çok garip bir şey var.
Evet, o benim yapmış olduğum güzel bir iksir. Onu deneyebilir misin?
Denemek mi? Kız bebek Sonic denemek ister misin?
Sen de sen. Bakalım ne olacak ya hanım. Hmm, oh, güzel duruyor.
Yedim. Ne oldu ki? Bir şeyler oldu ama. Ne oluyor be? Uçuyorsun sen. E bana hiçbir şey olmadı. Sen nasıl uçuyorsun?
Bana da verdi, bana al şu elmadan sen de ye.
Elma mı? Vay bakın. Oo! Vay be profesör vallahi yine çok iyi bir şey yaptırmışsın, yapmışsın, döktürmüşsün. Elma yedim ve uça uça gidiyorum. Çok iyiymiş. Ne oluyor be?
Gel gel buraya da deneyeceğiz. Geç şuraya bak. Bomba patladı ve ölmüyorsun.
<laughs> Tamam. O nasıl oluyormuş be? E hani patlamadı.
Hayır hayır dur bekle şimdi buraya koyuyoruz. Şimdi geç. He patlayacak şimdi bekle. Ana niye olmadı ne?
<laughs> Ya kız bebek Sonic aç ya, ben patlamak istemiyorum. Öleceğim yoksa.
Yok yok dur dur. Bekle bak şimdi ölmeyeceksin. Çok iyi bir sistem.
Tamam deneyelim bakalım. Deniyoruz. Kız bebek Sonic sistemi çalıştırıyor. Eyvah bence ben öleceğim burada. Korkuyorum. Ay! Aa, gerçekten hiç canım gitmedi. Vay be iyiymiş profesör. Başka ne var? Burada spike'lar var. Bakalım spike'lar canımızı götürecek mi? Aa, benim hiç canımı götürmüyor Spike. Ha, götürüyormuş. Ama profesörün verdiği elma gerçekten de çok iyiymiş. Baksana kız bebek Sonic, lavda bile yanmıyorum. Bu ne kadar iyi bir şeymiş böyle ya. Bakın arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Şöyle hop buradan da ok fırlıyor galiba. Aynen. Şöyle açalım burayı. Aç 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 aç. Çevir çevir çevir. <laughs> Hiç canım gitmiyor. Çok iyi olmuş profesör. Gerçekten tebrik ederim. Bakın hala da hiç canım gitmiyor. Burada spike'lara da batıyorum. Lava da giriyorum. Asla ve asla bir kalbim bile gitmedi. Şurada ateşin üstüne de çıkalım. Harika olmuş gerçekten de, bayıldım. Hadi şimdi ilerleyelim bakalım. Kapıyı ne yaptınız ya?
Yedim yedim. Karnım acıkmıştı, iyi oldu. Bak Berca abla hook atacağız.
<laughs> Öyle değil ama duvarlara şu taraflara atacağız. Aa bak orada bir tane de kağıt var, gördüm ben. Sanırım buradaki kağıtlarda bir şey yazıyor. Gel bakalım. Evet ne yazıyor? Quiz soru bir. bir mi? Nasıl yani? Ha soru. Sorular var içinde. Tamam bakalım soru neymiş? Hemen okuyalım. Bir elmas kazma yapmak için kaç elmas gerekir diyor. Tabii ki de üç tane elmas gerekir.
Doğru cevap dur.
Hayır ya ben üç diyorum sen dört diyorsun. Dur geliyorum hemen yanına. Geldim bakalım soru iki neymiş? Hemen okuyalım, soru ikiyi de alalım şuradan. Bakıyoruz bir köylü ile elmas zırh takası için minimum kaç seviye gerekir diyor. Kaç tane gerekiyor ben bunu bilmiyorum.
Dört. Dört.
dört mü? Doğru mu kız bebek Sonic? dört. Ay eyvah ne oldu ya? <laughs> Sen nasıl düştün aşağı? Bir tane vurdum düştün. Şimdi kaçtı? üç dedik. İkinci soru dört oldu. Şimdi bunlarla sanırım şifreli kapıyı açacağız. Tamam hemencik şuradaki soru üçü de alalım. Bakalım soru üçte de diyor ki bir tam nether yıldızı almak için kaç wither iskelet kafası gerekir? Kaç tane gerekiyor?
Yoy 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 yoy.
<laughs> O ne ya? Sen biliyor musun? Aa ben biliyorum. Tamam bu da üç. Doğru evet üç tane gerekiyor. Gelin gelin. Tamamdır. Burayı da geçtiğimize göre kapıyı açabiliriz. üç, dört, üç dedik değil mi? Oley doğru bilmişiz. Gelin bakalım şimdi tekrardan hook atacağız. Şöyle geçelim. Ben bu soruları sevdim ya. Eğlenceliymiş. Hemen buradan yine soru biri alıyoruz. Diyor ki bir enchantment masası yapmak için kaç obsidian gerekir diyor. Kaç tane gerekiyor? dört mü acaba?
E, dört, bir, iki, üç, dört. Evet söyleyeyim dört tane.
Tebrik ederim. Sorular da bayağı zormuş ya. Minecraft'ı bilmesek gerçekten cevaplayamazdım.
Evet gerçekten ben de biliyorum Allah'tan ki şöyleyi bildik.
Aa dur. Buradaki soru bir yere gitti. Elime mi geldi acaba? iki. Yo, bu sorumuz vardı. Bu sorumuz da var. Ha tamam, burada galiba. Bakalım bir zombi köylüyü iyileştirmek için kaç farklı eşya gerekir diyor. Evet, sıradaki sorumuz bu galiba. Bunu cevapladık. Bunu cevapladık. Bunu da cevapladık. Bu da cevaplandı. Tamamdır. Bir zombi köylüyü iyileştirmek için kaç farklı eşya gerekir? Kaç tane gerekiyor?
İki. İki tane tabii ki de.
Tebrik ederim. Bakalım şimdi diğer soruya geçiyoruz o zaman. Hemen şöyle aşağı iniyoruz. Sorumuzu alıyoruz. Bakalım bir elmas kılıç kaç elmas ile yapılır? Demin kazmaydı, şimdi kılıç mı?
Evet. Şu iki, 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 iki.
<laughs> Tamam dur, sakin ol. Hemen hop karşıya geçtik. Kaç dedik? dört dedik, iki dedik, iki dedik değil mi? dört, iki, iki. Oldu. Dur dört, iki, iki. Tamam, gelebilirsiniz. <laughs> dört, iki, iki. Kız bebek aç kapıyı. Şimdi o açacak, ben de kapayacağım. Açsana kapıyı.
Ha, e, açıyorum geri kapanıyor bu. Dur, ana, ne bu? Anne anne. Dur sen geç. Aa, ne, neyse geçtik ya.
<laughs> Manyak ya, kapıdan da geçemiyor. Hop şöyle aşağı iniyoruz. Evet, bu kağıdımızı da aldık. Şimdi sorumuza geçiyoruz. Ne diyor? Bir Enderman kaç blok taşıyabilir? Kaç tane?
Bir, bir, bir. Bir tane olması lazım.
Bir mi? Bakalım bir Enderman kaç blok taşıyabilir? Yani kaç tane taşıyor ki? Ben de bir tane taşıyabiliyorum. Aslında şöyle yaparız. Bir, bir bu elime alırım. Bir de diğer elime alırım. İki tane.
Hayır bir tane.
Tamam, neyse zaten ya iki ya da birdir. Bakalım arkadaşlar, siz biliyorsanız cevabını yorumlara yazar mısınız lütfen? Ay eyvah! Evet, şimdi sıradaki sorumuzu okuyoruz. Bir Blaze kaç saniyede bir ateş topu fırlatır? Bir mi?
Ee, iki de olabilir ya da üç de olabilir.
<laughs> Bir mi dedim, bütün her şeyi saydı. Bütün sayıları saydı. Dur bakayım, geldim. Ay eyvah eyvah, geliyorum geliyorum geliyorum. Dur kız bebek Sonic, geliyorum. Hop şöyle yukarıya doğru sıçrarsak. Evet, diğer kağıdı bana getirir misin? <laughs> Ha, teşekkür ederim.
Al bakalım. Nereye gittiler kız? Sen de mi Berca abla?
Hayır, oradaydı demin. Dur bakayım. Ha, bana gelmiş. Bir creeper patlamadan önce kaç saniye bekler diyor. Şimdi buraya bir dedik, buraya iki ya da bir dedik. Creeper'da bir mi?
Oldu oldu. Bir, iki bilmiş. Doğru bilmişiz.
Vay be, helal olsun. Vallahi hepsini bildik. Oh be, sonuna geçebildik. Hayvanları ayır demiş. Gel bakalım, en sevdiğim oyun. Şimdi hemencik hayvancıkları ayırıyoruz. Tavukları tavuklara. Domuzları domuzların yerine... Hayır ya.
Ya kız bebek Sonic, burası kocaman domuz yazıyor, görmüyor musun? Bekle bekle, dur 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 dur. Durur musun? Böyle değil, böyle değil. Ya kız bebek Sonic, böyle değil diyorum.
Tamam tamam.
Bak görmüyor musun? Kocaman yazılar yazıyor. İnek, koyun, domuz ve tavuk yazıyor. Sen bekle, ben şimdi yerleştireceğim. Sen öyle yerleştir, tamam mı? Şimdi bak gel. Gel kız bebek Sonic, buraya bak bundan, tamam mı? Buraya bir sürü bundan doldur.
Tamam koyunlar yani.
Evet sonunda anladı ya. Şimdi şu koyunları da alalım. Buralara koyalım. Bak böyle, anladın mı? Bütün koyunları buraya yerleştir.
Tamamdır anladım. Gel bakalım koyucuklar. Sizi buraya yerleştiriyoruz.
Oh be sonunda. Domuz yerine de inekleri doluşturmuş hep. Şöyle alalım inekleri buraya koyalım. Bakın. Bak yeter ama artık.
Tamam yapmıyorum ya. Yardım edene kadar.
Yardım mı ediyorsun? Daha da beter ediyorsun. Baksana. Kocaman inek yazıyor. Sen okula gitmiyor musun? Okuma yazmayı öğrenmedin mi?
Öğrendim. Bazen gözüm görmüyor.
Tamam gel bak ben sana öğretiyorum. Burada koyun yazıyor. Koyunlar buraya. Burada inek yazıyor. İnekler buraya. İnekleri yerleştir buraya şimdi.
Tamam inecikler bunlar buraya.
Bunun beyni yok bence. Gerçekten senin beyninden artık şüphe ediyorum kız bebek Sonic. Yani nasıl anlayamayabilirsin? Anlamıyorum gerçekten de. Çıkart hepsini, çıkart. Buraya domuzları alacağız. Pembeler buraya, domuzlar buraya. Bak domuz bu. Bu gördüğün domuz.
Tamam tamam anladım şimdi. Şimdi yerleştiriyorum.
Sonunda ya. İnşallah anlamıştır. İnekleri şuraya koyalım. Domuzları çıkarıyoruz. Hah, oh be sonunda valla. Sinir oldum senin yüzünden ya. Ne kadar anlatmak, laf anlatmak ne kadar zor kız bebek Sonic. İneği buraya koyuyoruz. Bu ineği de alıyoruz buraya koyuyoruz. Tamam, oh be sonunda bitti. He? <laughs> Ne yapıyor ya? Baksana şuna kız bebek Sonic.
<laughs> Ben çok sevdim. Burada götüreceğim.
Hayır hayır hayır, tavuk ölecek. Eyvah tavuk öldü ya. Domuz, tavuk, inek, koyun. Tamam buraya da geçebiliriz. Çekil bakalım. Şöyle ilerleyelim bakalım profesör. Şimdi burası neresi be? Vay ne kadar garip bir yer. Burada da sanırım bir deneyler yapılmış gibi. Baksanıza burada denek masası var.
Burada senin beynini test edebilir miyiz? Çünkü gerçekten bu zeka birazcık fazla.
Benim beynimi test et- etmek mi? Neden ki profesör?
Evet, gir bakalım şimdi. Hemencik şuradan bütün eşyalarımızı alıp deneyeceğiz bakalım. Vay canına. Bu, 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 bu zeka, bu zeka gerçek olamaz.
Ne yapıyorsun ya? Çıkarır mısın Berca ablamı?
Dur kız bebek Sonic, sakin ol. Sanırım profesörün bir bildiği var.
Evet, çekil bakalım şuradan. Tebrik ederim. Gerçekten çok zekisin. Hey, çekil bakalım şuradan şişko.
Ay, ay inanmıyorum. Kız bebek Sonic profesör ne dedi?
He? Hiç sizi Kötü kötü profesör. Gel Berca abla, gidelim buradan artık.
Tebrik ederim. Ne, bir, bir sonraki yere geçin. Ödüllerim sizin için. Daha doğrusu senin için. O küçüğe verme.
Küçük mü? <laughs> Kız bebek seni demediğini bırakmadı. Bakalım ne varmış burada? Vay, burası neresi ya böyle? Profesörün özel odası sanırım. Bakalım burada ne varmış? Vay canına! Şuraya bakın. Bir sürü elmas. Yani şimdi bu elmasların hepsi benim mi? Vay be! Oley be! Yaşasın yaşasın. Soruları bildiğim için profesör bana bir sürü elmas hediye etti. O zaman şöyle elimdeki boş şeyleri hemencik şuraya bırakıyorum. Evet, şimdi şu elmasların hepsini alayım. Yaşasın!
Bana yok mu? Bu ne? Lan bu bir tane.
Evet. O senin için.
Aa, benimle dalga geçiyor resmen ya.
<laughs> Gel kız bebek, ben seninle bölüştürürüm elmaslarımı. Burası da korkulacak gibi bir yer değilmiş bu arada. Kapımızı kırıp buradan çıkıp gidebiliriz artık. Hemen kıralım şurayı şöyle. Tamamdır. Hadi geri gidelim bakalım. Köylülere de biraz elmas dağıtacağım bu arada. Baksanıza bir sürü elmasımız oldu. Sonunda geldik. Köylüler merhaba.
Oo, birlikte geldiler.
Tebrik ederiz. Ay gerçekten tebrikler.
Vay be, tebrikler.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Burası korkulacak gibi bir yer değilmiş. Bakın bir sürü elmasımız oldu. Alın bakalım. Bunlarla kendinize yiyecek içecek alın.
Ha, alayım alayım şuradan hepsini alayım hepsini.
Sana mı dedim kız bebek Sonic? Köylülere veriyorum ben o elmasları.
Olsun olsun, benim de yok. Hem okula gideceğim ya, lazım olur.
Çekil şuradan ya, ben sana veririm birazdan. Alın bakalım köylüler, bir sürü elmas. Hadi gidelim bakalım. Şimdi kız bebek Sonic'e de elmas verme vakti. Nereye gidiyor?
Bana hiç elmas vermedin, onlara verdim bir sürü.
Gel gel canım benim, ben sana elmas vermezsem olur mu sence? Al bakalım sana da bir sürü elmas. Okul harçlığı olsun sana da. Evet, şimdi gidip buradaki köylüleri de atalım. Alın bakalım köyler, bir sürü elmas size. Oley be, çok mutlu oldum. Yaşasın, bir sürü param oldu. Şimdi bu parayla gidip kendime çok güzel bir araba alacağım. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanlış çıkan videolara mutlaka da tıklayın, izleyin derim. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.